Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Türkiye'nin güzel oyuncularından olan Birce Akalay'dan yepyeni görüntüler geldi. Birce Akalay'ın fotoğraflarını sizler için video halinde sunuyorum. Birce Akalay hakkında yeni bilgileri, fotoğraflar ve haberleri izleyebilmek için kanalıma abone olmayı, bildirim butonuna basmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.